Ben Kaan ve bugün sizlerle e, yeni bir Minecraft mod tanıtımları bölümünde daha beraberiz. E, bugün mod tanıtımımız arkadaşlar süper kahramanlar modu. E, bu modu bulmak için çok uğraştım ve yeni bir yer yaptım moda özel. E, bu yeri sadece bu modda kullanacağım. Başka modlarla başka yerler yapacağım arkadaşlar. Çünkü çok istemiştiniz abi moda özel bir yer yap. Bu arada bana abi demeyin, daha çocuğum. Evet arkadaşlar, part part çekeceğim çünkü çok uzun ve fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü on beş dakikadan fazlasını YouTube'a gönderemiyorum. Şimdi başlayalım. Önce Batman'den başlıyoruz arkadaşlar. Bunun bir tane telefon var. Bu, bu telefon yarasaları çağırıyor. Özellikleri hız dört, güç dört ve e, zıplama desteği arkadaşlar. Zıplama desteği biraz kötü. O yüzden e, işte ya o yüzden biraz kötü bir şey olmuş. Ee, sıradaki kahraman Aquaman arkadaşlar. Ee, Aquaman Aquaman'ın bir Trident'i var. Ve bu Trident fazla bir işe yaramıyor. Neden bir işe yaramıyorsun Trident? İşe yaramayı sevmiyorum. Ama işe yaraman lazım. Yaramayacağım. Neyse, yaramazsan yarama. Umurumda değil. Neyse arkadaşlar, öbür karakterimize geçelim. Flash. Arkadaşlar Flash'ın sadece bir logosu var. Zaten üstünden de görürsünüz şuradan. Yapımında kullanılıyor. Ve çok hızlı, sadece hızı var arkadaşlar. Gücü falan yok. Güç olsaydı aslında daha iyi olurdu. Neyse. Whee! Çıkart çıkart çıkart. Buradan çıkart. Superman. Sadece kahraman Superman. Superman'in e, bir şey yok. Özellikleri hız, güç ve e, ateş koruması dört arkadaşlar. Burada çıkartayım, çok hızlı olmam lazım. Bu daha iki dakika olmuş bunları tanıtalı. Arkadaşlar bu arada e, Iron Man'in zırhlarının üç tane Iron Man zırhı var. Bunları başka partlarda şey yapacağım, çekeceğim. Arkadaşlar e, Green Lantern var. Green Lantern'ın yüzüğü sadece atışlarda işe yarıyor. Ve e, hız iki ve güç üçü var arkadaşlar. Kafi oldu. Arkadaşlar bu arada e, bu videoya bir sürü like istiyorum. Çünkü e, bu modu bulmak çok zor oldu. Kurması çok zor oldu. E, ve arkadaşlar burayı yapmak için o kadar uğraştım bu yere. Nasıl yapayım, ne edeyim, o kadar uğraştım. Arkadaşlar e, Nightwing'in bir sopası var. Sopa.
Ana ruhu yaşıyor. Evet arkadaşlar, bazen böyle laglar oluyor. Oyunun ruhu yaşıyor. Neyse. Arkadaşlar bu karakterin hız üç, güç üç ve jump boost ikisi var. Arkadaşlar bu arada ses gelebilir. Kuzenlerim geldi. Babaannemlerdeyim. O yüzden lütfen özür dilerim. Ay çıkamadım ben. Ana üç dakika olmuş. Ha, burası gösterildi. Şimdi sıra D C karakterlerinde, karakterlerinde arkadaşlar. Burada e, bunun eski sürümünü de çekmiştim. Gönderilmedi. E, neden gönderilmedi? Ha. on beş dakikadan çok uzun olmuştu. Bu yüzden nasıl olmaya çalışıyorum. E, dediğim gibi Iron Man zırhlarını başka bir bölümde çekeceğim. Şimdi Kaptan Amerika'da sıra. Maalesef Kaptan Amerika'nın e, ayakkabıları gözükmüyor arkadaşlar. Bu yüzden e, ayarlamaya çalışacağım ama maalesef Kaptan Amerika'nın bildiğiniz gibi kalkanı var ve ruhu hala. Ruh. Ana. Ruhunu ilk kere öldürdüm, hala ölmedi. Ana. Neyse arkadaşlar. Özelliklerine bak. Neyse bir şey olmaz. Sırada Thor var. Arkadaşlar bu arada e, sesler geliyorsa çok üzgünüm. Zaten demiştim halamlardayım. Ay babaannemlerdeyim ve halamlar var. Thor'un özellikleri e, hız dört, üç üç ve e, ateş koruması arkadaşlar. Ve zaten burada da denerken yapmışım. Nasıl patlattığını. Şöyle. İki vuruşta böyle. Ana. Çıkamıyorum. Çıkabiliyordu bu. Neyse. Buradan böyle böyle çık. Ya çıkamıyorum. Ana ne oluyor? Hemen sabah yapayım. beş <gasps> dakika olmuş. Az. Daha az. Yani on beş dakika.
Sıradaki karakterimiz Hulk arkadaşlar. Hulk'un bir şey yok zaten biliyorsunuz. Her e, modda aynı. Zıplama desteği, güç, koruma ve hızı var. Arkadaşlar bu arada şuranın çatısına falan da çıkabiliyoruz. Onun çatısı da böyle. Bu, bu mod özel ama arkadaşlar zaten dediğim gibi. Çıkartayım Hulk'ta zaten fazla bir şey yoktu Hulk'un. Sıradaki karakter Ant-Man arkadaşlar. Ant-Man'in telefonu var, onunla karıncaları çağırıyor ama şu an çağrısı yok çünkü karıncalar size saldırıyor ve çok can götürüyor arkadaşlar. Ant-Man'in sadece koruması var. Koruma dördü var pardon. Önceki güncellemede Ant-Man'in hiçbir şey yoktu. Wasp gibi ama şu an Wasp'ın yok sadece. Bunun bir güncellemesi daha gelirse olur arkadaşlar. Arkadaşlar Wasp var. Wasp'ın bir özelliği yok. Çıkartmadım. İşte burada bağırışma sesleri gelebilir. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Zaten açıklamasını yaptım. Açıklamalarda da yazıyor. Eğer duymadıysanız. Ve sıra geldi Kara Panter'e. Arkadaşlar Kara Panter'i biliyorsunuz zaten Wakanda ülkesinden. Kara Panter bunun e, gece görüşü, zıplama desteği dört ve hız üçü var arkadaşlar. Ve e, bunun tırnakları var. Tırnaklarla kesiyor arkadaşlar. Neyse çıkartayım bunları. Koyayım. Zaten karakterimiz kimmiş? Hı, örümcek adam. İşte örümcek adamın gerçekten bu sürümdeki silahını çok seviyorum. Web Shooter'ı. Bu moddaki. Arkadaşlar bazen böyle, böyle çok yakına falan atınca oraya götürüyor sizi. Ve dondu. Oraya mesela götürmüyor. Çok güzel bir özellik gerçekten ve böyle böyle bastığımızda örümcek ağı bırakıyor.
Ya bunu da özellikle. Neyse zaten zamanım dokuz dakika, yani altı dakika kalmış. Arkadaşlar e, X-Men'e geçiyorum. X-Men'in de tırnakları var zaten bildiğiniz gibi. X-Men tırnaksız olmaz. E, bunun regen var. E, Jump Boost dört, güç üç ve hız üçü var arkadaşlar. E, bir tane de e, tırnakları var zaten biliyorsunuz. X-Men'in zaten tırnaklarıyla ünlü.
Hadi bay. Ben gidiyorum.
Tamam, bay bay. Arkadaşlar kuzenim de Deadpool. Arkadaşlar hmm, Deadpool'un kılıcı ve bombası var. Deadpool bu arada çok kötü yapmışlar. Bombayı buralara atmayayım. Şurada yerde patladı. Arkadaşlar bomba ıı, Mjolnir'den yani o ıı, Thor'un çekicinden fazla hasar veriyor. Kılıç zaten arkadaşlar bildiğiniz demir kılıca benziyor. Bir tek e, altı siyah demir kılıçtaki altı e, gri ve e, kahverengi. Ve arkadaşlar e, bu mod tanıtım bölümünün daha sonuna geldik. E, bu mod tanıtım bölümüne tam tamına yirmi like'tan fazla bekliyorum. Çünkü fazla gelişmiş bir kanal değiliz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ee, hepsini şey yapamadım, daha bloklar var. Daha fazla silahlar var, orlar var. Onları başka partlarda göstereceğim ve örümcek ağına sıkıştım. Neyse. Arkadaşlar en, en az dört part, en fazla dört part sürebilir bu mod tanıtımı ve kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle mod tanıtımları gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.